Şu anda Bursa Kitap Fuarı'ndayız. Aylardır bu anı bekliyoruz. Gerçekten.
Tek başımıza gel.
Esma bize bayram şekeri verdi. Bakmıyorsun ya.
Sivilcem çıkmış şurada.
Bursa'dayız. Kitap fuarını gezdik. O kadar. Sıradaki durak Ulu Cami galiba. Oradan nereye bilmiyoruz. O kadar random geziyoruz ki.
Şunlar nerede? Ben de bilmiyorum artık.
Gel. <laughs>
Yağmur gel.
Allah'ım sonunda bir yere gidebildik.
He.
Bursa'yı göstereyim şimdi.
Benim burada bir pozum var, görmen lazım.
<laughs>
Öyleyim, bir pozum var. Çek yine.
Dur. Çekiyorum. Muhteşem pozun hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bizim işimiz yani. Hani anladın mı?
Tabii ki. Kimse beni çekmiyor ya. Biri benim kameramanlığımı yapsın ya.
Gel çekeyim. Ne yapayım? Gel. Videoda mı lan? Videoda. Evet. Ne düşünüyorsun bu gezimiz hakkında İpek'ciğim?
Çok random geziyoruz.
Çok <laughs> çok büyük.
Aa, gözüme sok kanka. <laughs> Evet.
Kanka ne yapayım? İnsanlar geliyor.
Rezil olduk. Bir gezi kabilesi.
Biz de bunlarla geçsek ne olur arkadan?
Ha, kanka Kayseri'den gelmişler. Öyle söyledi.
Ha, arkadan geçsek ne olur bunlarla?
Hiçbir şey olmaz biliyorsun.
Dikkat ederseniz Bursaspor şampiyon olmuş. Ama ha, benimki
Benimki geliyor.
geliyor. Her yerde Bursa bayrağı var. Şaka gibi. Gerçekten şampiyon olmuş. Galiba. Galiba.
Beşiktaş şampiyon olsun. Bizim sabah.
Ha, annemin dikkat çektiği yer. Yorgan. O yüzden önden önden gidiyor. Anne ya. Oturasım geldi ama. Neredeyiz biz?
Vallahi yine ben de bilmiyorum.
<laughs> Yağmur nerede?
Ulu Cami'ye yakınız, onu biliyorum.
Yağmur neredeyiz? Neyse bilmiyoruz.
Ama geziyoruz.
Bilmediğimiz bir yerdeyiz. Geziyoruz işte.
Kaybolursak buralarda zaten Ulu Cami'ye yakın.
<laughs>
Haberiniz olsun.
<laughs> Kaybolursak Ulu Cami'nin oralardayız diyor ya. Kazan'dayız şimdi.
Evet, çok yorulduğumuz için oturduk neneler gibi.
Dinlenmeye <laughs> ihtiyacımız var.
Evet, ayağım ağrıyor benim.
Ve çok fazla kalabalık değil mi? Hafta içi bugün yani. Her yer dop dolu.
Aferin ben.
Ne yiyeceğiz?
İskender.
Oley! <laughs>
Şu yukarılar.
Bursa'yı gezebildiğimiz kadar gezdik. Tatlı, küçük, kısa bir vlog olacak. Şimdi de otogara doğru yavaş yavaş yürüyeceğiz. Telefonu mu kasıyor galiba? Sora sora, soruştura soruştura sonunda bulduk. Kolay oldu ama değil mi?